Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinem. Bugün sizlerle bir önceki alışveriş videomda bahsetmiş olduğum bu Ziaja markasının BB kremini inceleyeceğiz. Dağılma performansına bakacağız, kapatıcılığına bakacağız, gün sonundaki performansını ölçeceğiz. Yağlanma mı yapıyor yoksa kuruluğa mı sebep oluyor vesaire, o tarz durumlara karşı bir ilk izlenim videosu olacak. Çok da merak edilen bir ürün olduğunu bildiğim için arkadaşlar hızlı bir şekilde videoya geçmek istiyorum. Fakat videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer videomu beğenirseniz like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hadi hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ben bu BB kremin altına baz kullanmayacağım. Zaten genel olarak yazları çok fazla baz kullanmayı tercih etmiyorum. Yani içerisinde güneş koruyuculuğu olmayan bir baz tercih etmiyorum. Yani makyaj alışkanlıklarımı artık değiştirmeye başladım. Aynı zamanda bu benim yazlık bir makyajım olacağı için, yani günlük hayatta kullandığım bir makyaj olacağı için biraz da gerçekçi olmasını istedim. Bu sebeple bu BB kremin altına baz kullanmayacağım. Sadece yoğun bir nemlendirici krem kullanacağım. Labo Tokyo'nun bu pürüzsüzleştirici nemlendiricisini süreceğim arkadaşlar. Bu da bitmek üzere. Ben bunu çok çabuk bitirdim. Çok sevdiğim için. Ben yaz aylarında genelde BB krem kullanıyorum arkadaşlar. Bunun sebebi yapısını ince olduğunu düşündüğümden değil ya da daha hafif olduğunu düşündüğümden değil. Fondötenin daha çok efor sarf ettiren bir forma sahip olmasından kaynaklanıyor. O sebeple ben yazları genelde güneş koruyucumun üstüne bir tane BB krem uygulayıp dışarı çıkmayı seviyorum. Süngerle BB krem uygulamıyorum ben. Çünkü süngerle eğer BB krem uygularsanız içerisindeki nemini sünger çekebilir ve BB kremin bu sefer hiçbir özelliği kalmaz. O yüzden ben mümkün olduğunca fırçayla uygulamayı tercih ediyorum. Acelem varsa da elle uyguluyorum. Bu ne? Şöyle bir yayayım etrafa bir dakika. Bu ürünle alakalı alışveriş videomda da söylemiştim sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Kapatıcılık beklentim yok. Yani o konuda bir anlaşalım. Aynı zamanda sizin de bence beklentiniz olmasın. Çünkü bu tarz BB kremlerde aşırı kapatıcılık beklenmez. Çok parfümlü bir ürün. Üzerinde hiç parfüm yazmıyordu. Yani parfüm yokmuş gibi duruyor. Doğal bir koku olabilir. Cildimde şimdiden aydınlık bir görüntü sağladı. Fırçayı söylemedim. Fırça olarak bu Nascita Pro el yapımı fırçalarından 287 numaralı fırçayı kullanıyorum. Şöyle açılı bir fırça yapısı var ve yumuşacık. Evet, çok ince bir yapısı var. Nemli gerçekten. Bakayım. Şimdiden ışıltılı bir bitişe sahip. Bayağı nemli bir ürün. Yani altına yoğun bir nemlendirici krem sürmesem de olurmuş. Ama herhangi bir şekilde ne gözeneklerin üstünde duruyor, ne fırça izi yaptı, ne parça parça durdu. Cildimle şimdiden bütünleşmiş gibi görünüyor. Şimdi ikinci katını sürelim ki hani kapatıcılığı artıyor mu artmıyor mu ona bakalım. Fark ediyor musunuz arkadaşlar? Cildimde böyle bir aydınlık görüntü oluştu. Aynı zamanda biraz ışıltı verdi. Kapatıcılığı yok denecek kadar az, onu söyleyebilirim.
Özellikle şuradaki izlerimi falan hiçbir şekilde kapatmadı. Hatta sizi bir yaklaştırayım ben. Yine unuttum. Yine videonun ortasına yaklaştırıyorum. Şimdi ikinci katı geçiyorum. Hazır sizi yaklaştırmışken bakalım kapatıcılığı artacak mı? Bakın ikinci katında cildim daha ışıl ışıl görünmeye başladı ve birazcık kapatıcılığı arttı. Gayet kapatıcılığı arttı. Özellikle ben kapatıcılığını daha çok şuramdaki sivilce izlerinden ve şuramdaki benlerimden anlıyorum arkadaşlar. Genellikle böyle çok kapatıcı fondötenlerde bu benim neredeyse yok olmaya doğru gider. Ama bunda birazcık flulaştı. Bu da benim istediğim derecede kapatıcılık oluyor aslında. Hani daha fazlasına gerek duymuyorum ben günlük hayatta genel olarak. Şu an için kapatıcılığını falan beğendim. Işıl ışıl da bir görüntü var. Zaten videonun sonunda genel olarak duruşundan vesaire her şeyinden bahsedeceğiz. Şimdi gözaltı kapatıcısına geçelim. Sonra göz makyajını yapalım. Yavaş yavaş fondötenin neye doğru gittiğinden bahsederiz. Gözaltı kapatıcısı olarak da Maybelline Fit Me kapatıcısını kullanacağım. Bir videomda bahsetmiştim. Bahsettiğim videoyu şuraya koyarım. Bu Fit Me kapatıcı benim günlük kapatıcım. Yani fondöten kullanmak istemediğim günlerde ya da yoğun kapatıcılığa ihtiyaç duymadığım günlerde elimin gittiği bir kapatıcı. Bittiği zaman tekrardan da alacağım kapatıcılardan bir tanesi. Bendeki rengi de 10 arkadaşlar. Tam benim tonuma uygun bir renk. Aynı zamanda aydınlık da gösteren bir renk. Hemen dağıtıp geliyorum. Kaşlarımı dolduracağım. Kaşlarımı doldurmak için aslında Beaulis'in kaş pomadını kullanacaktım ama çalışma masama getirmeyi unutmuşum. O yüzden önümde olan bu Golden Rose'un Prestige Eyebrow'larından 308 numaralı olanı kullanacağım. Günlük hayatta aslında çok fazla kaş doldurmayı sevmem. Unuturum da genelde ama şu anda sizin için bir makyaj videosu çekmemden kaynaklı kaşlarımı dolduruyorum. Onun dışında sadece bir şeffaf kaş maskarasıyla günümü geçirebiliyorum. Far paleti olarak da bir Beaulis markasının Must Have It serisine ait mini far paletini kullanacağım. Bu far paletini özellikle bu videoda anlatmak istedim sizlere. Çünkü son zamanlarda fark ettim ki elim bu palete çok gidiyor. Özellikle üşengeç olduğum günlerde şuradaki hardal rengini tüm göz kapağıma uygulayıp sadece maskaramı sürüp çıkabiliyorum. Daha böyle makyajımın iyi görünmesini istediğim günlerde de şu, şu ve şu üçlüyü kullanarak daha güzel göz makyajları çıkartıyorum. Şimdi başlayalım. İlk olarak şuradaki açık pembeyi bütün böyle göz kapağımı ısıtmak için kullanacağım. Bunun için Eclipse'in bu Diamond serisine ait karıştırma fırçasını kullanıyorum. Bakar mısınız pigmente? Direkt buradaki bu pembe gül kurusu rengini gözümün üstünde alabiliyorum.
Şimdi sıra geldi şuradaki ışıltılı renge. Bu ışıltılı rengi şöyle parmağımla bütün göz kapağımdan geçeceğim. Bakar mısınız şu rengin güzelliğine? Dış köşelere de şuradaki mürdüm rengini kullanacağız. Yine aynı şekilde bu ilk rengi verdiğim fırçayı kullanacağım. Dış köşeye çok hafif bunları oturttuktan sonra genel bir karıştırma yapacağım. Tekrardan şimdi şu pembe renge geliyorum ve bütün farları birbirine karıştırıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi tam yazlık böyle ışıl ışıl pembe pembe bir makyaj sağladım. Şimdi bir eyeliner sürüp geliyorum. Eyeliner olarak da Beaulis'in bu Drag It isimli eyelinerını kullanacağım. Maskaraya geçiyorum. Maskara olarak da gelmiş geçmiş en favori maskaralarımdan olan Beaulis'in bu Fake It isimli maskarasını kullanacağım. Bayağıdır videolarımda kullanmıyordum. O yüzden bu videomda kullanmak istedim. Aradaki farka bakar mısınız? Bronzer olarak da Physicians Formula'nın bu Butter Bronzer'ını kullanacağım. Bu da benim en favori bronzerlarımdan. Hatta bana deseler ki bir tane bronzer hakkım var, ne olur? Bunu söylerim. Gerçekten çok seviyorum. Bendeki rengi de arkadaşlar Sun Kissed olan. Normalde bunun normal bir bronzer var. Koyu bronzer var. Daha da koyusu var. Ama benimki daha turuncu alt tonlu olan rengi. Ben bronzerlarda turuncu alt tonlu kullanmayı sevdiğim için genelde bunu alıyorum. Evet, bu da tamam arkadaşlar. Şimdi sıra geldi allığa. Allık olarak da yine Physicians Formula'nın bu sefer Butter Blush'larından kullanacağım. Bendeki rengi Nude Silk. Zaten bu markadan bir allık alacaksanız bendeki rengini alın. Çünkü diğerlerinde gerçekten pigment alamazsınız eğer cilt tonunuz benim gibi ise. Ruj olarak da Golden Rose'un Long Stay serisinden olan bu 03 numaralı rengi kullanacağım. Golden Rose'un mat rujlarını çok seviyorum ama bu değil de bu serisine daha çok bayılıyorum arkadaşlar. Leaping My Matte serisi, bendeki rengi 03. Hangi videomda kullanırsam kullanayım mutlaka rujun ne diye soruyorsunuz. Özellikle bu ruju kullandığım günlerde. O yüzden bu rujun diğer renklerine falan da bakmayı planlıyorum. Daha önceki videolarımda denediğim için şimdi bu ürünü deneyeceğiz beraber. Rujun duruşu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kahve alt tonlu bir nude. Genel olarak benim yaz makyajlarında ya da günlük makyajlarda falan elimin gittiği bir renk. Aslında çok yazlık bir renk değil. Sanki bu renk biraz daha kışlık gibi kaldı ama sürdük artık, yapacak bir şey yok. Bu sayede de bu Long Stay serisine ait bir ruj göstermiş oldum size. Beğenerek, severek kullandığım rujlardan bir tanesi. Ama dediğim gibi Lipping My Matte serisi bence yapı olarak daha kaliteli ve daha genele hitap eden bir seri. Bunu da seviyorum ama şimdiden bakın çizgilere dolma yaptı. Gördünüz mü? Hemen bir yaşlandırma efekti oldu.
Evet arkadaşlar, bu BB krem, BB krem ya da BB krem, nasıl telaffuz etmek istiyorsak öyle telaffuz edebiliriz diye düşünüyorum. Beklediğimin üzerinde bir performans sergiledi. Şu anda cildim çok aydınlık ve ışıl ışıl duruyor. Cildimde bir blurluk hissediyorum bu BB kremden kaynaklı olarak. Kapatıcı mı? Kesinlikle değil. Böyle yoğun sivilce lekeleriniz varsa, yoğun kızarıklıklarınız varsa, mor mor lekeleriniz varsa asla kapatma. Ama benim gibi böyle sadece kızarıklık probleminiz varsa, geçmişten kalan ufak ufak şuralarınızda bir pigment farklılığı varsa diyelim ki ben Roaccutane kullandığım için birçok lekemden kurtuldum. Onları gayet güzel kapatıyor. Hatta böyle aktif minik minik böyle hormonal sivilceleriniz varsa, böyle yediğinize bağlı falan, içtiğinize bağlı oluşan, onları da gayet güzel nötrlüyormuş gibi geldi bana. İkinci katında bu performansı aldım. İlk katta kapatıcı değildi, onu söyleyebilirim. Daha böyle nemli, ışıl ışıl duran, böyle kusurlarımın da hafiften belli olduğu makyajlar daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden bu BB krem bana onu şu an için verdi. Far paleti vesaire o tarz ürünleri gün sonunda size anlatacağım. Şimdi hazırsanız gün sonuna geçelim. İşte arkadaşlar ben geldim, geri geldim. Ortalama bir 6-7 saat oldu ayrılalı. Saatlerimiz şu anda 9. Ben bu fondöteni 2.30 falan o saatlerde sürdüm. Daha doğrusu bu BB kremi saat 2.30'da sürdüm. Ya fondöten deyip duruyorum ya. Bu bir BB krem Sinem. BB krem. Ortalama bir 6 saattir falan yüzümde arkadaşlar. Şimdi sizi yaklaştırıp düşüncelerimi aktaracağım. Evet, yeteri kadar yakınız herhalde diye düşünüyorum. Bir kuru ciltli olarak arkadaşlar bu BB kremi öncelikli olarak çok beğendiğimi belirtmek istiyorum. Gayet iyi durduğunu düşünüyorum. Renk eşitsizliklerim hala giderilmiş durumda. Yani fondöten buralarımdan falan çıkıp da kırmızı lekelerimi ortaya çıkarmadı. Hala aynı kapatıcılıkta ve örtücülükte devam ediyor. Şuralarımdaki benlerim gördüğünüz gibi hala blurlu. Onun dışında birazcık oksitlendi. Şu anda kullandığım ışıklardan kaynaklı belki göremeyebilirsiniz ama gün ışığında baktığınız zaman çok hafif bir oksitlenme oldu ve cilt tonumla eşit hale geldi. Hafiften böyle nemli gibi duruyor şöyle gördüğünüz gibi. Aslında ilk sürdüğümde daha ışıltılıydı. Daha böyle parlak parlak aydınlık bir görüntüsü vardı. Ama cildim tekrardan yavaş yavaş kurumaya başladığı için fondöten de biraz o aydınlık, o ışıltılı görüntüsünden kaybetti arkadaşlar. Kuru ciltli olanlar beni şu anda çok iyi anlayacaklardır. Ben üzerinden hiç pudrayla geçmedim. Eğer isterseniz daha böyle T bölgeleriniz falan yağlıysa pudrayla geçerek daha uzun süre kalıcı olmasını da sağlayabilirsiniz. İçerisinde 50 mililitrelik de ürün var arkadaşlar. Yani normal bir fondötenin içeriğinde 30 mililitrelik ürün olduğunu düşünürsek eğer bu bayağı bereketli de bir ürün olacaktır. İçerisinde 15 koruma faktörü var. 15 koruma faktörü benim kış aylarında tercih ettiğim koruma faktörüdür.
Önermiyorum. Sadece benim kendi kişisel tercihimdir. Yani ben yapıyorum diye siz kesinlikle yapmayın. Hani normal güneş kreminizi kullanmaya devam edebilirsiniz. İlk izlenim olarak beğendim ama bir sonraki bitenler ya da favoriler videomda bu üründen daha detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Aynı zamanda Ziaja markası son zamanlarda çok popüler olan, çok sevilen, içerik bakımından da temiz olduğunu söyleyen vegan bir marka. O yönleriyle de değerlendirebileceğinizi düşündüğüm bir BB krem olduğunu söyleyebilirim. Siz de benim gibi yaz aylarında BB kremciyseniz buna bakabilirsiniz. Şimdi sizi uzaklaştırayım ve vedalaşalım. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım merak ettiğiniz bir ürünü size aktarabilmişimdir. Yani ilk izlenimini detaylı olarak verebilmişimdir. Biraz yoruldum. Akşam saat 9. Şimdi bir an önce şu makyajımı çıkartıp lenslerimi çıkartıp falan rahatlamak istiyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomdan ayrılmadan önce videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız eğer bundan sonraki yükleyeceğim bu tarz videolardan da haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.